Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün günlerden sekiz Ekim iki bin yirmi bir Cuma. Her cuma olduğu gibi yine sizlerle birlikteyiz. Dalaman T V haber bülteninde her cuma akşamı mutlaka bir şekilde yayına giriyoruz. E, bu disiplinimizi aylardır sürdürüyoruz biliyorsunuz. E, şimdi efendim bu programda biz ne yapıyoruz? Geçtiğimiz hafta bölgemizde Dalaman'da olan olaylarla ilgili olarak haber arkasından yorum e, yapıyoruz. Şimdi biliyorsunuz geçen haftaki yayınımızda bir Ekim tarihinde Dalaman Belediyesi olağan meclis toplantısı vardı. bir Ekim e, her ayın birinde yapılıyor biliyorsunuz. E, ben bu toplantıyı kaçırmışım. Zaten bir e, Sayın Başkan de zamanında, yani bir başkan seçildiğinde altmış tane meclis toplantısı var. Tabii olağanüstüler falan filan işte bu altmış iki, altmış üç, altmış beş olabilir. Bu toplantıların ben aşağı yukarı elli dört elli beş tanesini katılıyorumdur. Bel-, belki bazı meclis üyelerinden daha fazla devamlılığım vardır. Şimdi hasbelkader şimdi bunu ben kaçırdım. Hatta geçenki haber bülteninde de siz sayın izleyicilerden e, kaçırdığım ve katılamadığım için özür dilemiştim zaten. Daha sonra e, bu toplantının içeriğiyle ilgili tabii biz bilgilere ulaştık. Bu toplantı sırasında e, biliyorsunuz benim yaklaşık bir iki ay önce e, yukarıda Şerefler Mahallesi'nde evi yıkılan bir e, uzun yol uçak kaptanı ile yaptığım bir röportaj vardı. Bu röportajla ilgili olarak tabii e, Sayın Kaptan'ın Sayın Başkan'a eleştirileri de vardı. Hatta öz eleştirileri de vardı. Bu, bununla ilgili çok gündem olmuş. Bu, bu konuşulmuş. Ya neredeyse on beş dakikalık görüntüleri izledim ben. on beş dakikalık görüntülerin on dakikasında bu konu gündeme gelmiş. Şimdi bu yıkılması, bu yıkım, yıkım röportajı e, tabii ciddi hukuki sonuçlar doğuruyor. E, burada Sayın Başkan beni de çok eleştirmiş. Yani bir basın mensubu arkadaşımız işte dostum diyerek falan demiş. Ben öyle bir şey söylemedim. E, yani dostum derken arkadaşımız, tabii herkes bizim için ya yabancı bir insan değil bunlar. E, ondan sonra başkan da eleştirmiş. Ben başkan eleştirisini son derece olumlu karşılıyorum. Son derece e, uygundur diyorum. Benim eleştiriyle ilgili bir sıkıntım yok. E, Ülke Hanım orada bir çıkış yapmış. Demiş ki işte bu kadar ev var. Siz bunları demiş, e, bunu yıktığınızda diğerini niye yıkmadınız? Hani diğerleriyle ilgili çalışmalar falan diye bir meclis üyesi olarak bir sorular sormuş. Gayet güzel. E, uzun süren bir tartışma olmuş. E, efendim işte İstanbul'daki evinin aynısını buraya taşıyacak, aynı eşyalara göre ev yaptı falan filan gibi tartışmalar var. Konuyla hiç alakası olmayan e, açılımlar var. Düzgün izlenmemiş, doğru dürüst izlenmemiş herhalde. Şimdi bir de e, e, her ne kadar İYİ Parti'den meclis üyesi olarak Dalaman Belediyesi'ne seçilse de e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile eş zamanlı hareket eden, onlarla birlikte hareket eden, onların lehine oy kullanan e, Mehmet Madenci abimiz var. Kendisi biliyorsunuz eski sendikacı. E, İYİ Parti seçime girdiğinde birinci sıradan meclis üyesiydi ve kendisine e, Doktor Sedat Kızıl kazanırsa belediye başkan yardımcılığı teklif edilmişti. E, orada Tabii Doktor Sedat seçimi kaybetti. E, kaybedince, kaybetti ama e, Mehmet e, Madenci meclise girdi. Meclise girdikten sonra kendi özel bağlantıları, özel ilişkileri sebebiyle AK Parti ile eş zamanlı olarak hareket etmek durumunda kaldı. E, bu seyrettiğim görüntülerin finalinde de Mehmet, Sayın Mehmet Madenci, ya başkan işte iki tane mikser konuşuyor orada, dikkate alma gibi bir söz söyledi. Bizi mikser olarak nitelendirdi. E, şimdi bunların biliyorsun kebapçıları terörist yapıyorlar. E, gazetecileri de röportaj yapanlar da mikser yapıyorlar. Bunların böyle bir alışkanlığı var. Yani bu mantaliteye sahip insanlar. Oysa Sayın Başkan'ın eleştirilerine ben bir şey demiyorum. Sayın Başkan'ın yaklaşımlarına bir şey demiyorum. Şimdi o bir icraatın, icraatın başında bir adam. Yani deyim yerindeyse tokmak zaten onda. Yani eleştirecekse bizi Sayın Başkan eleştirsin. Biz bunu her platformda kendisiyle konuşuruz, tartışırız. Bir şekilde e, bir uzlaşmaya geliriz ya da uzlaşmaya gelmeyiz. Ayrışırız yani. O, biz aynı şeyleri düşünmek durumunda da değiliz. Ama şimdi dış kapının mandalı Sayın Mehmet Madenci, sen partinle birlikte bir, bile hareket etmiyorsun. Senin hakkında üç dört defa e, partiden ihraç ve grup grup e, gruba aykırı mecliste e, biliyorsunuz herkesin bir grubu var. İki kişi de olsan bir grup var. Bir grubun başkanı var. E, kendisinin partiden ihraç edilmesiyle ilgili süreç yaşandı ama o da sessizce geçiştirildi. Bu İYİ Parti'nin bir başarısızlığıdır. Kendisini oradan uzaklaştırmamak. Çünkü açık ve aleni bir şekilde Sayın Mehmet Madenci AK Parti ile birlikte hareket ediyor. Ben ona bir şey demiyorum. O da bir siyasi bir tercihtir yani. Ama şimdi bunu ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ee, dediğim gibi yani kebapçıyı, kebapçıyı terörist yaptıktan sonra gazeteciyi elbette mikser yaparlar. Benim için aslında o böyle bir insanla konuşmak, yani evi yıkılan insanla konuşmak, haklı haksız orası beni ilgilendirmiyor zaten. Benim anlatamadığım zaten bu trollere benim anlatamadığım da bu. Yani orası beni ilgilendirmez. Ben adama sorarım, o cevap verir. Kamuoyu takdir eder. Ben adama gidip kardeşim sen Cumhurbaşkanı'nın uçağını sürdün de mi? Sen kime güvendin de bunu yaptın diye de sormuşum yani. Bak dikkatli izleyin. Ben bunları hep sordum. Sokakta sağda solda insanların merak ettiklerini sordum. E şimdi ondan sonra miksermiş. Ya Allah aşkına ben mikser olacağım da ben neyi karıştıracağım? Sonucunda ben ne elde edeceğim? Miksermişim ben. Benim bir menfaatim var. Bana bu röportajdan bir kuruş param verilmiş. Ya da onlar röportaj yap, bunun haberini yayınla, bunun haberini yayınlama diye parasal bir şey mi olmuş? Ya böyle bir şey söz konusu değil. Bunu söyleyenler de ben her platformda da bu şekilde e, anlatmaya devam edeceğim. Dediğim gibi yani köfteciden terörist yaratan zihniyet elbette gazeteciden de mikser yaratır. Önemli değil. E ben çok fazla bu konuya girip de kendisinin reklamını yapmak istemiyorum. Kendisinin potansiyeli, e, seçme seçilme potansiyeli ve çevresiyle ilgili de kamuoyunun takdirine bırakıyorum. E, yani şu anda kendisi A K P'li bir üye gibi davranıyor. E, onun için ben çok fazla da yani partilerin kendi aralarındaki ilişkilerine e, ondan sonra e, yandaşlık, yandaş değillik falan gibi konulara da girmek istemiyorum. E, bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Zaman içerisinde önümüzde işte seçimler var. Allah ömür verir, o günlerde görürsek Bunların hepsini sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Benim mikserlik gibi bir kaygım yok. Ba- bana en en sevilmeyen, en e, şey adam gelse, Dalaman'da en nefret edilen adam bile gelse, kardeşim benim bir derdim var anlatmam lazım dese ben o mikrofonları ona uzatırım, anlattırırım yani. Efendim bu adam şunun adamıymış, bu adam bunun adamıymış, ya bunu niye çıkarmışsın, vay bunu niye konuşturuyorsun gibi bir şey beni engelleyemez. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Tabii biz orada yoktuk, meclis toplantısında yoktuk, meydanı boş buldular, böyle salladılar. Ben orada olsaydım bu lafları edemezlerdi ama önemli değil. Ben her türlü kamuoyunu bilgilendirmeye devam edeceğim. Benim burada terazim kamuoyunun terazisi. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, aynı belediyemiz, Dalaman Belediyemiz, Sayın Mehmet Karakuş, Şehit ve Gaziler Derneği kuruldu biliyorsunuz. Bu derneğimize e, belediyenin arka tarafında bir tane ofis verdi. E, bilabedel kamu yararı olduğu için ofis verdi. Mecliste bununla ilgili karar da oylandı, onaylandı. E, buradan Sayın Başkan'ın şahsında bütün Dalaman Belediye Meclis üyelerine, orada çalışan bürokratlara, hepsine şehit ve gazi, şehit aileleri ve gaziler ve onların yakınları adına buradan teşekkür etmek istiyorum. Benim kırmızı çizgim biliyorsunuz şehit ve gaziler, kırmızı çizgim. Ee, buradan hepsine, bütün meclis üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Şimdi efendim biliyorsunuz Sıra Deresi mevkiinde bir yangın çıktı. Gece on iki on beş civarında bir yangın çıktı iki gün önce. O yangına ben haber alır almaz gittim. Yalnız ben yanlış yerden girmişim ilk girdiğimde gece yarım civarlarında. Ee, orada biliyorsunuz villalar yapılıyor. O bölgeye girmişim. Sonra tekrar orman müdürümüzü aradım. Dedim ki ya müdürüm nereden gireceğim? Dedi ki ya böyle böyle Gürköy'ün orada şey Gürköy'ün berisinde köprüden dedi, oradan gireceksin dedi. Girdim. Ondan sonra e, sağ olsun itfaiyeci arkadaşlar beni yönlendirdiler. E, orman ekipleri beni yönlendirdiler. Ben çıktım çıktım. Bunu ben zaten beş tane canlı yayın yapmışım aynı gece Facebook'ta. Çok canlı yayın taraftarı olmama rağmen bu çok önemli bir olay olduğu için orada paylaştım. E, baktım görüntü alınamıyor. Görüntü çok böyle şey değil. Çıktım çıktım. Abi ben bir geldim vadiye. Bir vadiye geldim. Zannedersiniz ki böyle bir statta, yani bir tünelden çıkmışsınız. Bütün stat ışıkları kapatılmış. Size böyle e, cep telefonlarıyla sizi karşılıyorlar. Ya jübile yapıyorsunuz ya da böyle Messi'nin böyle ne bileyim yani böyle Paris Saint Germain'e transferi var. Onunla ilgili bir görsel yapılıyor. Böyle, böyle Fener alayı gibi inanılmaz bir kilometre genişliğinde dört yüz beş yüz metre yukarıdan aşağı vadiden düzlüğe kadar bir alan içerisinde yaklaşık olarak her noktada bir ışık, her noktada bir yangın. Ve inanılmaz yukarıdan gelen böyle bir fırtına, bir, bir de dengesiz bir böyle hava. Yangının ortasında kaldık. Geldik orada ortada arabayı park ettik. Yolun kenarına, stabilize yolun kenarına. Benim sağ tarafımda üç tane ormanın cibi var. Sol tarafımda Galip kardeşimiz var, e, servis minibüslerini getiren. E, önümüzde de bir tane hortumlu bir itfaiyeci, ormancı arkadaşımız var ama hortumun ucu arı sözü bağlı değil. Orada kuyudan çekiyorlar. Bu taraftan da arı sözler geliyor. Neyse zaman içerisinde o çalılardan bize doğru geldi yangın.
Yani S yüz kırk bir, buradan tekrar ismini anıyorum. S yüz kırk bir plakalı orman aracı gelmeseydi biz iki üç dakika içinde geç kalsaydık, e, arabalarımızla beraber çok büyük bir felaketin içinde kalacaktık. Apar topar hatta e, oradaki arı ayaklarına, yani şeylerine, yan tarafına ve lastiklerine doğru da artık ateş gelmeye başladı. Bir de ateşin bir düzeni yok yani. Birden böyle harlıyor. E, inanılmaz bir deneyim yaşadım. Ondan sonra arabamızı daha alakasız bir yere çektik ama oradan da biraz geliyor ama burası daha iyi. Çektik, yaklaşık bir saat süreyle ben orada mahsur kaldım. Genzim çok kötü oldu. Gözlerim yandı. Ee, ama çok güzel görüntüler çektim. Çok güzel. Hatta zaman zaman düşündüm ki ya ben şimdi bu görüntüleri çekiyorum. Yani burada bir gazetecilik başarısı falan yapıyoruz. Tamam, eyvallah. Vatandaşı da bilgilendir. Ara ara kamerayı açıyorum. Ara ara cep telefonu açıyorum. Facebook'tan bir o arada bağlantı geliyor gidiyor. Ya şimdi Facebook'ta çok canlı yayın yapmadığım için ben de bu arkadaşım karşı tarafı nasıl göstereceğiz, hangi tuştan falan diye de soruyor. O ara bir hanım aradı, dedi ki ya şu tuşa basacaksın falan dedi. Araya girdi böyle. Bir yandan arayanlara cevap veriyorum falan. Ee, Sahil F M'le bir canlı bağlantımız oldu biliyorsunuz o geceyi yaşayanlar. Ondan sonra ya su içeyim dedim, arabanın arkasında su bidonu var. Su bidonunu kafaya doğru bir diktim. Ya meğer bizim kükürtten su doldurduğumuz suymuş o. Kükürt suymuş. Su sıkıntısı var. Ee, ondan sonra yaklaşık bir saat boyunca ben orada kaldım. Bir saat sonra geldiğim yönde yangın yoğunlaştığı için geldiğim yönden çıkamayacağım için Payam mevkiinden çıktım. Orada da bir iki ters yola girmişim. Ondan sonra en nihayet çıktım oradan. Hastaneye geldim. Gözüme iki damla e, göz damlası acilden damlattırdım. E, tansiyonumu ölçtürdüm. İlaçlarımı atmamıştım, onları attım. Sonra e, o arada tabii e, o petrole gittim, Opet'e dönüşte mesela. Orada hem benzinimi aldım hem tüpümü yedekledim. Saat üç civarı falan. Oradaki arkadaşa dedim, kameranın şarjını da almıştım. Kamera artık şarj bitmek üzereydi. Biraz şarj ettim. on beş yirmi dakika bekledim. Bir şeyler yedim içtim falan. Tekrar ben saat üç civarında bu sefer baraj yolu istikametinden, baraj yolu yani barınağa dönmeden baraj yolu istikametinden tekrar yukarı çıktım. Tabii o aşağıda bir kontrol noktası var. O kontrol noktasında sivil hiçbir aracı almıyorlar. Sivilleri almıyorlar. Zaten ben yukarıda da çok fazla sivil görmedim. Araç da görmedim. Çok fazla insan da görmedim. Ondan sonra tabii biz geldik olay yerine. Orada orman bölge müdürü falan da denk geldi. Kendisi oradaki bir itfaiye tankına, ki biliyorsunuz itfaiye tankı, yani benim videonun sonunda da onun bir böyle bir gösterisi var. Bir yangın söndürme gösterisi. O arkadaşla tanıştık. O dedi ya ben sana işte şurada dedi şey yapayım, bir onu bir görüntüye almak istiyorsan falan dedi. Dedim arkadaşım bu ne biçim bir alet dedim ben. Ya biz dedi yatağındayız dedi. Bu Türkiye'de bir tane Rus malı bir, bunun ismi dedi itfaiye tankı dedi. Çok güzel görüntüler oldu. Ee, Allah'tan yangın hemen söndürüldü. Yani üç dört saat içinde söndürüldü. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber özellikle uçakların geldiğini haber aldık zaten. Uçakların işte üç uçak ve on dört tane helikopterin takviyesiyle artık yavaş yavaş yangın söndü. Saat zaten iki üç gibi falan kontrol altına alınmıştı. Baraj yolu nirengi alınarak baraj yolu, baraj yolundan geniş bir yol. O yoldan karşıya geçmemesi için gerekli önlemler alındı. Orman Bölge Müdürü de bu yönde talimat vermişti zaten. Ben oradaydım.
Ondan sonra neyse e, tabii bizim arabanın içine duman girmiş, otlar girmiş, araba rezil kepaze bir halde, tekerlekler perişan olmuş falan, arabanın altı çatır çutur, can derdine düştük. Neyse çok ilginç bir gün atlattık. Sabah dokuz civarında geldim kahvenin önüne, bizim kahvenin önüne geldim. E, arabanın önüne bir su serptirdim, önünü göremiyoruz çünkü. Dedim ki ben oradan bir canlı yap, yayın yapayım da sabah, sabahtan insanlar güne iyi başlasın, yani iyi bir haberle başlasın diye. Ben orada da böyle oturdum, bir baktım ya bütün kamerayı benim surat kaplamış yani. Bundan sonra dikkat edeceğim biraz. Ondan sonra vatandaşı bilgilendirdim. Ee, akabinde baktım helikopterler, uçaklar, tamam dedim bu iş bitti. Gittim ondan sonra istirahat etmeye gittim. Saat dokuzda yattım, on buçukta tekrar kalktım. Tabii bazı yani basın mensubu arkadaşlar da saat öğleden sonra da gitmişler. on birde on ikide işte Kızılay falan gitmişler. Olayı orada işte biz şöyle yaptık böyle yaptık falan filan. Halbuki olayın içinde yaşayan benim. Ee, zaman zaman Köyceğiz yangınında aktif olarak ben oralarda bulunmadığım için beni eleştirenler olmuştu. Ama ben demiştim ki benim bölgem Dalaman. Ben Şerefler yangınına gittiğimde itfaiye eş zamanlı gittim mesela. Ee, Dalaman'da ben bir yerde bir şey olursa ben sonuna kadar oradayım. Ben dedim bu yangını söndürmeden gelmem dedim. Söndürdük geldik Allah'ın izniyle. Şimdi e, yangın sonrası tabii yirmi üç dakikalık bir görüntü vardı. Ben bunu hiç kesintisiz yayınladım. Bu arada tabii sosyal medyada paylaştığımız canlı yayınlar otuz gün süreyle izlenebilir yani. Ee, şimdi aynı gün oraya bir maden araştırması için insanlar gelmiş. Bazı uzmanlar gelmiş. Maden araştıracaklar. Oralarda nasıl bir maden olabilir? Ağırlıklı olarak biliyorsunuz Gürleyik'te olduğu gibi bir krom madeni araştırması olabilir. Çünkü yanan orman, yani o yanan bölge bozuk orman. Bozuk orman. Mesela e, Payam tarafına doğru, Akkaya tarafına doğru yangın gitmedi. Ve geldiğimizde dedik ki ya buraya gökkuşağı mı düşmüş? Bir kilometre yanlamasına yukarıdan aşağı beş yüz metre. Bütün bir vadi, bir tepe nasıl olur da aynı anda eş zamanlı yanar? Yanar nasıl yanar? O kuru e, otlar falan bir havaya böyle sıçrayıp da sağa sola savruluyor. Bunu anladık. Yani bunda terör endişesi yok. Hatta Sayın Orman, Orman Müdürümüzü ben aradım. Dedim ki ya müdürüm dedim bu çıkışıyla alakalı dedim bir bilgi var mı dedim. Jandarmamız o konuda gerekli araştırmayı yapıyor dedi. Şimdi birincisi bu maden işletmecilerinin tam geldiği gün yangın çıktı. Yani maden araştırılması için oradan numune alınması söz konusu iken orada bir yangın çıktı. Bir de o bölgelerde kısa zaman içerisinde hazine tarafından yaklaşık dönümü iki yüz bin liraya kadar çıkan miktarlarla satışlar yapıldı. Oralara hakikaten müstakil evler, villalar, işte beş dönüm, on dönüm içerisinde bir villa, özel konutlar yapmak için muhteşem yerler. Şimdi bu bozuk orman bölgesi bir de yani zaten çok düzgün orman olsa, mesela benim arkam koruydu böyle, yani oraya bir orman, yani yangın bir gitse eyvah dedim ben, Dalaman'a iner bu. Zaten rüzgar istikamette o tarafta. Her neyse yani şimdi hazine arazilerinin satışı da yeni oldu orada. Şimdi bir yandan da maden işletmesiyle ilgili bir ön araştırma için gelen arkadaşlar yangın dolayısıyla oraya gidememişler. Bu bilgileri de aldık. Tabi bunlar kesin ve net böyle şeylerden bilgi tamam da. E, bunlar tabii şimdi insanın iste, ya, illa bir kulağımıza bir yerimize su kaçırıyor yani. Bu ne ya, Allah Allah, bu gecenin tam on ikisinde burada nasıl yangın çıkar? Terörist bir saldırı olabilir mi ya? Terörist saldırı olsa terörist saldırı ormana yapılır. Yani şimdi bozuk orman, çalı çırpının olduğu yerden nasıl yani? Bir de bir de rüzgar var. Ee, böyle şeyler de var. Hani bunları da ben sizle paylaşayım dedim. Bunlar kesinleşmiş bilgiler değil ama sanırım jandarma komutanlığımız bu konuyla ilgili araştırma yapar. E, kriminal araştırma yapılır. Bunun sebebiyle ilgili de gerekli araştırmalar yapılır. Ama ben böyle yani bir gazeteci olarak şu olaya şüpheyle yaklaşmak durumundayım. Efendim, e, AK Parti Yönetim Kurulu'nda uzun yıllar görev alan, e, bir nevi AK Parti'nin demirbaşı olarak sayılabilecek, ben onu şakalaşırım Niyazi amcamla o şekilde. Niyazi İnci amcamız e, rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış. E, buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, kendisine ziyaretler çok olmuş. Ben kendisini ziyaret etmek istemiyorum. Bu tür hasta ziyaretlerini özellikle bu koronanın bu kadar yaygın olduğu bir sürede e, yani gidip orada resim çektirip de işte falan yapmak istemiyorum. Buradan e, kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, bu arada e, Sayın Kaymakam'ın ziyaretler sürüyor biliyorsunuz. Ben aslında buna da karşıyım. Yani bu kadar iç içe olma, yani gereksiz bir çiçek götürüp de kaymakam hoş geldin, ben şuyum, ben dernek başkanıyım, ben bilmem ne başkanıyım, ben şuyum falan diye de adamın kafasını allak bullak etmenin hiçbir anlamı yok. E ben de giderim, e, bir şekilde tanışırız. Zaten tarla günde beraberdik ama e, ziyaretler sürüyor. Bu, aslında çok sosyalleşmememiz günler yani bunlar biliyorsunuz yani. Her gün bir uçak dolusu insanın öldüğü bir ülkede gidip de çiçek alıp da yani o adam oradan kaçmıyor. beş sene orada duracak yani. Hiç çok acelesi yok. E, ondan sonra e, ziyaretler sürüyor. Biliyorsunuz geçen hafta içinde bir tarla günü yapılmıştı. E, Sayın e, Tarım Orman, Tarım e, Gıda ve Hayvancılık İl Müdürü BARIŞSAYLAK var. Biliyorsunuz e, AK Parti'nin aşağı yukarı üçüncü milletvekili gibi çalışıyor. Siyasi söylemlerde bulunuyor. Bu burada işte e, Kırcageder'de bir üreticimizin misafirperverliğinde ve üretimlerinin sergilenmesi anlamında bir tarla günü düzenlendi. Sağ, sağ olsunlar çok büyük emek sarf etmişler. Orada yeni bir ürün tanıtıyorlar. İşte bu mor patatesi tanıtıyorlar. İşte kışlık sebzelerle ilgili, çilekle ilgili bilgiler veriyorlar falan. Aslında tamamen teknik bir konu. Sayın Kaymakam da vardı. Sayın Şefik Oğuz vardı, ilçe başkanı. E, daire amirleri falan vardı. E, burada e, BARIŞSAYLAK yaklaşık dokuz dakikalık bir konuşma yaptı. Bu dokuz dakikalık konuşmayı ben dedim acaba Sayın Recep Tayyip Erdoğan mı konuşuyor? Sayın Cumhurbaşkanımız mı konuşuyor? Acaba dedim AK Parti İl Başkanı mı konuşuyor? Sonra dedim ki yok ya dedim, bu adam Tarım İl Müdürü. O konuşuyor. Şimdi bu Milas'lı bu arkadaşımız liyakatına uygun olmayan bir şekilde zaten Tarım İl Müdürü yapılmış. Ulusal medyada da bu biliyorsunuz bunun üzerinde özellikle orman yangınları zamanında Deyim yerindeyse tepindiler yani. Barış Saylak çok büyük eleştiriler aldı. Yani e, tabii bir bürokratın siyasi görüş olabilir. Bir bürokrat siyaset yapabilir. Ama Barış Saylak affedersiniz bunun şeyini çıkarmış yani. Bu kadar yani Malazgirt'ten gelip de patlıcan işte şeyde satılmaya başladı, ucuzlayacak da marketler, market terörü de falan da filan da deyip de yani böyle aldık yani acaba Cumhurbaşkanı'nın metinlerinin kopyasını almış ile adapte etmiş o şekilde. Bir bakıyoruz böyle tarla içinde gezmeler, köylü kadınlarla güzel pozlar vermeler, e, kendi özel drone'uyla filan geziyor, özel fotoğrafçısı, özel kamerası filan geziyor. E, ben şimdi ben o davete katıldım. Arkadaşlarım, ben il tarımda çalışan, ilçe tarımda çalışan arkadaşlarım hepsini tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Onlar bir emek sarf ediyorlar, bir şeyin peşindeler ama bu işlerin başında olan insan başka şey peşinde. Yani Barış Saylak muhtemelen Milaslı, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili aday adaylığı falan için oynuyor. Oynuyor. Zaten bu çok belli. Adam tarımı marımı bir yere bırakmış. Tamamen olayı şeye kilitlemiş. Ee, AK Parti'nin propagandasını kilitlemiş. Ben çok yadırgadım. Bunlar artık çok böyle sırıtıyor yani. Ama bir şekilde ben komple aldım. Komple de yayınladım. Yani ka- takdir kamuoyunundur. Ee, biliyorsunuz geçen hafta e, biraz bahsetmiştim ama Sayın Sezer Durmuş e, İstanbul'daki tarım fuarına katıldı. Orada Sayın Kılıçdaroğlu'yla falan resimler çekildi. E, şimdi ben geçen yayınlarda da söyledim. Biliyorsunuz orada ben röportaj da yaptım. E, Dalaman Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin o mümkün olduğunca siyasallaştırılmaması, bir siyasi partinin e, arka bahçesi gibi gösterilmemesi gerekir. Bu e, toplam kümülatif başarı için, Dalaman tarımına katkıda bulunulması için bunun yapılması lazım. Ama Sayın Sezer Durmuş bazen işte dediğim gibi suyla e, yani Cebel Tarık'taki gibi tatlı suyla tuzlu su bazen bir yerde karışıyor böyle. E, yani sen şimdi kooperatif başkanı ayrı bir şey, senin ilçe başkanının ayrı bir şey. Şimdi burada Adalet ve Kalkınma Partili, AK Partili birçok üreticimiz var. Bu üreticimizin verdiği mallardan da sen alacaksın. Tamam, siyasi, uzun vadeli siyasi beklentilerin olabilir filan ama şimdi sen tarım fuarından gel bizim standı paylaş. Tabii Kılıçdaroğlu'yla çekildiğin resmi paylaşmak, ne bileyim işte e, C, ta, tamamen olayı C H P'ye tandanslamak falan çok hoş değil. Dalaman e, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi e, Dalaman'da son yıllarda yapılan en güzel e, bir S T K dayanışması, S T K örneği, yapılan masraf. Sağ olsun Sayın Osman Gürün'ün de oradaki maddi manevi katkılarında çok büyük rolü var. Yani bunu biz burada beceremezdik. O büyükşehirin yani çok ciddi katkılar olmasa beceremezdik. Onun için bu şansı iyi değerlendirmek lazım. Bu kooperatifi ve ürettiklerinin markalaşma sürecini iyi değerlendirmek lazım ve olabildiğince de siyasallaştırmamak lazım. Bu Dalaman Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Dalaman'ın kooperatifidir. Bütün üreticilerimizin kooperatifidir. Filan partinin falan partinin güdümünde değildir. Bu imajın yerleştirilmesi lazım. Bu imajın bozulmaması için de azami dikkat gösterilmesi lazım. Sayın Sezer Durmuş. Ee, Efendim biliyorsunuz Cuma günleri biraz ben, ben mesela özellikle Perşembe günü böyle bir pazara çıkıp da neler yapılıyor filan demek isterdim ama hatta ben geçen haftadan beri bugüne kadar aslında e, hafta içinde dedim ki ya ben bu konuşmaları biraz yolda yapayım. Hani eski sistem yapıyorduk ya, yolda konuşuyorduk böyle. Haber bülteninde yolda filan sunayım dedim ama e, bir türlü fırsat olmuyor. Biraz yoğunluk var, e, biraz hareketlilik var. Yani özellikle kapanmadan sonra, açılma sürecinden sonra, özellikle İngiliz turistlere de izin verilmesinden sonra bir ticarette bir canlılık var, bir hareketlilik var. Bir de henüz yağmur yağmaması, havaların hala bir böyle bir pastırma yazı, yaz modunda gitmesinden dolayı bir ticarette bir hareketlilik var. Yani adam işçisini buldu, garsonunu buldu, bilmem neyini buldu. Bir, bir hareketlilik başladı. Bu hareketlilikten dolayı ticari bir hareketlilik var. Bu bize de yansıyor tabii. Başka bizim yani biz de taş yiyecek değiliz. Yani bizim de bazı işlerimiz var. E, para kazanmaya, işte reklam satmaya çalışıyoruz falan. Bu anlamda biraz e, yoğunuz. E, o yüzden alıp da böyle gimbal'ı sokakta bir konuşma, yani böyle bir gündeme önceden hazırlama falan olmuyor. Bir de e, hak verirsiniz ki yangın, yangının olduğu gece ve ertesi gün ve bir sonraki gün benim kendimi toparlamam, kendime gelmem bayağı zaman aldı. E, sağlık açısından da. O yüzden e, inşallah önümüzdeki haftalarda böyle yağmur falan hani çok tek gelmez, hava falan iyi olursa sizlere oralardan seslenebilirim, sağdan soldan. Efendim e, bugün günlerden sekiz Ekim iki bin yirmi bir Cuma. E, Dalaman T V haber bülteninden hepinize iyi akşamlar diliyorum. E, bu akşam Türkiye'nin milli maçı var. Bak takımımıza da başarılar diliyorum. E, dediğim gibi e, abone olmayı unutmayalım. Dalaman T V'ye abone olmayı unutmayalım. Abone, hı, abone sayısı hızında, artış hızında bir azalma var. Artış hızında bir azalma var. Ee, onun için hepinizi abone olmaya, like'lamaya, yani beğenmeye ve hatta yorum yapmaya davet ediyorum. Ee, özellikle YouTube'daki yorumlara kesinlikle cevap verilmektedir. Ee, web sitemizdeki e, alan büyütmeden dolayı iki üç günlüğüne web sitemiz kapalı. E, dalaman T V nokta com kapalı iki üç günlüğüne. Yani daha fazla görsel, daha fazla resim, daha fazla metin yer alsın diye biraz barınağımızı büyüteceğiz, hostingimizi büyüteceğiz. Bunu da buradan söylemiş olayım. E, efendim e, Dalaman T V Haber Bülteni'nden sekiz Ekim akşamından hepinize saygılar sunuyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.